Ah, inanamıyorum böyle sona, böyle sonu sikeyim ya. Ha, inatla oynatamadık abi. İnatla adama yazdık da anlamadı da yani. Yazdık da anlamadı. Herif Silver adamla konuşur gibi benim solo lane'im. Bard ward atar mısın dedi adama ya. Ward atar mısın dedi adama. Söylediği şeye bak. Hiçbir şeyin farkında değil orospu evladı. Bard oynuyor bir de. Neyine amına kodumun çocuğu. Neyine? Ne oynuyorsun? Support pick'i gözüküyor karşıda. Bence support alsın pick'ine. Senna. AD carry de oynayabilirim aslında. Bard bir tehdit değil. Ama mobil bir şey lazım kesin. Lee Sin oynayabilirim ya. Win streak bozuldu zaten artık. Biraz fun takılabilirim. Win streak kaçta bozuldu? 11 bin mi oldu? 10 mu oldu? Kaç oldu? 13 mü oldu? 12 mi oldu? Hatırlamıyorum valla. Böyle yapılabilir ikinci taraf herhalde. Deminki Bard falan değil bu bu arada. Adam akıllı bir Bard OTP beni. Aa, yanımdaki deminki Bard. Allah'ın belası. Bunu yapmayacaksın abi işte. Karşıya ver. Karşıya ver abi. İğrenç herif ya. Ya en azından elinde bir engage tool'u bulunmayan bir karakter oynuyor. Çünkü bu karaktersizden bir tane engage bile görmedik oyun boyunca. Az önceki oyun. Ne açmalı bir level'da acaba ya? W açalım. Bakalım minyonlara. Grasp mı oynuyor? Yok. Bizimki Grasp oynuyor. Minyona da vur. Bak sen ya. Sıç. Biraz sen oyna bakalım. Milat. Çık öne. Niye acaba ping dinlemiyorsun asla kanka ya? Neden beynin olduğunu varsayıyorsun ki? Neye dayanarak? Çık işte, kalkanım var zaten. Heal'ın duruyor. Git base boz abi.
Bana leash vereyim. Benim char jungler normalde zaten. Kullansın onu. Yazık oldu. Sen karşı jungle'ının muadilinin nerede olduğunu farkında değil misin? Madem Hecarim bota gelebilecek bir durumda, neden Gromp'a giriyorsun Blue'dan sonra? O da jungle, sen de jungle'sın. TP var. Yarık gökyüzü alacağım. İzleyelim mi adam? Bu Ezreal da neymiş ya böyle? Buralara falan bak amına koyayım. Minyon arkası oyna kanka. Biraz daha. Bundan adamlara vermeyelim. Artık Ezreal'a bakmalıyım ben.
Önden oyna. Yine oynayabilirsin. Mesela bu adam bana vurmaya geldiğinde bence bizimkinin de adama vurması lazım. Ön minyonların önüne çıkıyorsa. Aa, burada jungle mı var adamların? Yokmuş, siktir git o zaman. Top lane bir kere öldükten sonra toparlamış. Mid lane de toparlamış. Bir ara kötü gidiyordu bu arkadaşlar. Pink almak lazım. Trinketim yok. Bravo. Hard top. Direkt dive bakabiliriz herhalde. Kim yok tabi ama. Sakın dur. Ya adama Q falan tutturuyorum. Herifin pozisyon alışa bak. Gerçekten bir bot. Bot oğlu bot ya. Ya ne olur bir gün agresif ol hayatında ya. Bu ne amına koyayım? Sen you can roam if you want. 1'e 2 halledebilmeliyim burayı. Daha rahat takılabilir yani. 6 gram kaç gram bu? 3 grams. 5 olmuş. O yüzden gitmiş onlar. Top lane kazanıyor gibiydi normalde ama bizim jungle yok ya galiba. Jungle eksikliği var gibi gözüküyor. Tut lan, diğerine baksaydım ki. Evet.
Diyorsun. İyi oldu vallahi. Görüyorlar seni. Çık. Çık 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 çık, gözüktün. Adamlar hazırlanıp gelecek. Ne kadar acı verici değil mi? Ne kadar acı verici. Engelleyemiyorum adamları. Engelleyemiyorum yani. Ne olacağını söylüyoruz o kadar. Söylemesek de yapsa hatayı tamam yani de. Oğlum bir W ver lan. Heh heh heh. Heh. Anladınız mı şimdi olayı? <laughs> Closer'a video yollandı bile. <laughs> Of, güzel para. Lee Sin AD carry'i kim meta'ya soktu mesela? Bu arada build'in gerisini bilmiyorum. Sterak falan normalde şey ama Eclipse'e tam paramız yetiyor. Nasıl göz kırptı yani. Bu kadar göz kırparsa kanka Eclipse ikinci item olsa bile almak zorundayım. Fena bir shorts çıktı ha. Lane'e gitsem Prio'yu alamam herhalde. Matchup'ta. Bir tane pump alayım dedim. Bir tane pink mi kullansak şuraya? Oo. Aa, çocuğa tıklayamıyorum.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor ama buralarda. Master Yi'nin oynaması lazım. Senna need control wards. I'm buying them too. Ultim yok. Biraz solo kalıp 11 level olabilseydim çok güzel olurdu bu objektif öncesi. Bak. Bir dahakine Bard oynarken öğren bu hareketleri. Bak milletin Bard'ı ne yapıyor. Oha, ne yapıyorsun? Pink'im bunu görmüyor ya. Bu kadar gidebildim maalesef Pink'i atarken. Gel. Oynamak isterim aslında burayı. En küçük CC okeyim. Gerek yoktu muhtemelen ama. Bizim Master Yi Drake'i almalı, biz burayı almalıyız. Kanka Drake'i al üçüncü ya. Let's go. Soyduk adamı. Bütün kamplarını aldı çocuğun. Bir de TP atarım belki.
Nedir alınabilecek iyi itemlar? Merkür'e ne kadar lazım? Red Dance iyi bence. Hatta şöyle yapalım. Olmaz mı? Karabalta yanımdaki adamda var zaten. Almayacağım onu. Flat AD daha çok seviyorum. Normalde istediğim item benim BT. Eski günlerdeki gibi. BT hoş olur gibi geliyor. Ne kadar ilerleyebilirim? Birileri AFK kaldı sanki karşı takımdan. Karşı jungle falan bıraktı sanki. Jungle item'ım olmadığı için olan duruma bak. Kampı kesemiyorum. AFK'lerse Baron'u alıp bitirelim. FF mi bekliyor adamlar? Ne yapıyor anlamadım ki. Base mi? Posta atalım hadi. Oo. Trollüyorlar, trollüyorlar. <laughs> Bir de gelin ya, bitirelim. Acılarına bir son verelim. Evet, sonunda kazandık şu Lee Sin'in oyunu. Bizim jungle ne yazıyordu? Why is my AD carry? Ah, whatever. Çocuğa küskünüm önceki oyundan. Zeke vereceğim o yüzden. Oh bro, you got the 10-0 bot lane VP, you are so good. Milletin dilindeyiz.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.